Aa, uyumadın mı abi sen? Yapma ama böyle. Nasıl gideceksin bu halde dershaneye?
Ne dershanesi abi ya? Milletin içine çıkacak yüz mü kaldı bizde? Bir de geçip Münevver'in karşısına ders anlatacağım ha? Yapamam ben abi.
Oğlum o dershanesini değiştirir zaten. Bu kadar severken her gün aynı acıyı hatırlamak koyar insana. Ama senin işin bu. Hem ne kadar zor buldun unutma.
İş falan benim umurumda değil abi ya.
Umurunda olmasın abiciğim. Umurunda olmasın. Ama git gel işte bir süre. Hem aklın dağılır. Bak böyle giderse kafayı yersin benden sana söylemesi. Hadi. Hadi bak çayı koyuyorum. Hadi kalk. Hadi ama.
Günaydın abiciğim.
Günaydın abicim.
İyi misin?
İyiyim.
Hadi gel beraber kahvaltı yapalım.
Ay, hiç iştahım yok abi.
Tamam, dershaneye ben bırakayım seni. Fikrin de değişir belki o zaman.
Yok, ben giderim.
İtiraz etme Münevver. Aklım kalacak. Hadi gel.
Hmm. Ay Sultan, gölgede beklettin mi bunu?
Bir haftadır kilerdeydi. İyice harmanladım, karıştırdım ama mayası mı tutmadı, ne oldu acaba?
Ay çok acı, alışamadım ben buna. Hmm.
Günaydın.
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 Hayırdır anne? Erkencisin.
Ay ne bileyim oğlum, akşam <laughs> şarabı biraz fazla mı kaçırdım ne? Kalp çarpıntısı yaptı. Böyle fırlatıverdi işte beni.
İyi değil misin?
Ay iyiyim kızım iyiyim, merak etme. İlacımı da aldım. Hem Sultan da bu balın içine sarımsak mı koymuş, ne yapmış işte. Aktardan almış. Leş gibi bir şey ama yiyorum. Hadi otursanıza.
Yok, ben Münevver'i dershaneye götüreceğim.
Aa iyi edersin ama bir lokma bir şey yiyin yavrum. Bak kadıncağız hazırlamış o kadar.
Şimdi baş başa bir kahvaltı yaparız biz onunla.
İyi peki. Hadi. Zihin açıklığı versin Allah.
Sağ ol anneciğim.
Gene suratın sapsarı. Ay Münevver, vallahi öldüreceksiniz beni siz. Ayol bu etütler metütler, gece geç kalıyorsun. Şu haline bak.
Ya anneciğim sabaha kadar ders çalıştım işte. Yani uykusuzluktan oluyor öyle arada bir.
Aman iyi iyi. Her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz ya.
Oh, hadi iyi günler.
Hadi görüşürüz anne.
Hadi güle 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 güle. Bir şey diyeceğim. Allah aşkına şununla biraz ilgilen Yusuf. Vallahi hastalanacak diye aklım çıkıyor. Ay tutturdunuz bir dershane dershane diye.
Tamam tamam, sen kafanı takma.
Giderken Bade'ye uğrasana. E yolunun üstü oğlum.
Bakarız anne, bakarız. Hadi görüşürüz. Ne zaman küsüp içine kapansan annem sana ballı ekmek yapardı, hatırlıyor musun? He? Al.
Sen de bana da bana da diye tutturuyordun ama.
Senin ders kaçtaydı?
Abi, sana söylemem gereken bir şey var.
Söyle abicim.
Yiğit hakkında. Ya şimdi başkalarından duyarsın, senden saklamış gibi olmak istemiyorum.
Hayırdır?
Yiğit bizim dershanede hoca oldu.
Ne?
Sanki başka dershane yok değil mi?
Neyse ben dershaneye gelirim, kaydını aldırırım. Başka dershaneye gidersin.
Ya abicim bunun için söylemedim. Bak benim tek hedefim üniversite artık. Yani hocalara da programa da alıştım. Bundan sonra bir değişiklik yapmam iyi olmaz benim için.
Asıl senin o şerefsizle burun buruna kalman iyi olmaz.
Tamam tamam, yarım da oradayız. Teşekkür ederim. Randevu aldım hastaneden. Kürtaj için.
Çocuğu taşıyan benim. Kimse benim ne istediğimi sormuyor bile.
Yavrum gönlü başkasına düşmüş erkekten hayır mı gelir? Seni de çocuğu da istemiyor belli. Ya babasız çocuk mu dünyaya getireceksin yavrum? Ne istiyorsun?
Anneciğim niye böyle konuşuyorsun? Dünden beri konuşamadım ki Yiğit'le. Münevver'e ben söylemediğime göre o söylemiş demektir. E şimdiye kadar susan adam bu çocuğu istemese niye anlatsın her şeyi? Onunla konuşmadan hiçbir şey yapmayacağım. Bence karar değişti. Hissediyorum bak görürsün.
Hakkında hayırlısı.
Görüşürüz anneciğim.
İniyorum ben abi. Ders başlamıştır artık.
Bak Allah bunu benim karşıma çıkarıyor ya. Ben şununla bir konuşayım ya.
Abi lütfen. Birbirimize söz verdik. Ben hayatımı Yiğit'e göre yaşamayacağım. Sildim onu artık. Lütfen sen de bu meseleyi kapatır mısın?
Münevver böylesi içime sinmiyor.
Ama söz verdim. Açılmayacak bir daha bu konu.
Tamam abicim tamam. Tamam.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abicim.
Günaydın. Cemile yok mu?
Of Pınar. Allah Allah. En azından onun yüzü gülüyor. Senin gibi duvar suratlı değil.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ben biraz rahatsızım. Şöyle bir şey yapsak, ben size ödev versem haftaya onu tekrardan kontrol etsek.
İyi de haftaya deneme sınavımız var hocam. Bugün eksik konuları anlatacaksınız. Program iyice aksamasın.
Tamam. Madem öyle istiyorsunuz, öyle yapalım.
Yiğit.
Ne işin var burada?
Seninle konuşmak istedim.
Selma, işim var.
Bu da önemli.
Ne oldu? Söyle çabuk.
Münevver dün gece bana geldi. Her şeyi öğrenmiş Yiğit.
Biliyorum.
Benim söylemediğimi de biliyorsun ama değil mi? Sen söyledin diye düşündüm ben de. Yani başka kim olacak değil mi? Öyle olunca da bebeği istiyorsun herhalde dedim. Doğru düşünmüş müyüm?
Münevver beni hayatından silmiş. Bana hiçmişim gibi davranıyor. Artık bu saatten sonra bebek doğmuş doğmamış benim için bir önemi yok. Sen nasıl istiyorsan öyle yap.
Anladım Yiğit. Anladım.
Münevver!
Hep onu seveceksin değil mi? İçin rahat olsun Yiğit. Ben aldırdım bebeği.